Herkese merhabalar. Bahçemi göstereceğim bugün sizlere arkadaşlar. Ekmiş olduğum biberler yapmaya başladı. Salatalıklar yapmaya başladı. Tepsimi de aldım, hazırladım. Topladıklarımı bunun içine koyacağım. Hadi hep birlikte gidelim bakalım bahçemiz neler yapmış, neler. Evet, bahçemize doğru yola çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi bu benim ekmiş olduğum bahçem. Daha önce sizlere ekiminin de nasıl ekildiğini de gösterdim. Gördüğünüz gibi biberlerim yapmaya başladı. Bunlar. Bazılarını da biraz geç ektim arkadaşlar. Hemen ekmedim. İlerli gerili olduğu için onlar ufak gördüğünüz gibi. Patlıcanlarım başladı. Daha henüz onlar kopacak kadar yok. Ufak. Bunlar domateslerim. Onlar da var üzerinde domateslerim. Yeşil daha. Henüz onlardan da koparmadım. Patlıcanlardan koparmadım. Yanındaki biberler turşuluk domates biberler. Onlar biraz geç ekildi. Tohum daha henüz tomurcukta ama yapacaklar. Bunlar da biberlerim. Turşuluk biberlerim arkadaşlar. Bakın. İster turşuya kullan, ister yemeklerde kullan. Hanginde kullanırsanız kullanın. O biberlerden. Yanındaki şu duvarın boyundakilerde daha bir değişik biber. Bakın biberlerimi şöyle size yakın planda gösteriyorum. Bunlar da işte dediğim gibi duvarın boyunda olanlar da ince uzun salatalıklara doğrayan kıl biber deriz biz. O biberlerden. Bunlar da dolmalıklarım. Dolmalardan da henüz daha koparıp yapmadım. Şöyle bir tencere olacak kadar acık çoğalsınlar. Onlardan da başlayacağız dolmalarımızı doldurmaya. İşte bunlar benim bahçem arkadaşlar. Ekmiştik hep birlikte. Ekimini nasıl ektiğimi sizlere göstermiştim. Arada bir suladım ve sebze vermeye başladı. Bunlar da bakın salatalıklarım. Onları yiyoruz. Bayağı bir zaman oldu. Onlar erken yapmaya başladı. Büyüdükçe koparıp onları yiyoruz. Sabah kahvaltısında özellikle bir domates, bir tane de salatalık doğruyorum. İçine de birazcık sıvı yağ, birazcık da ben ekşi sevdiğim için birkaç damla da limon atıyorum. Tuzunu mis gibi sabah kahvaltısında çayın yanında tüketiyorum. Şöyle ilk önce toplayalım bakalım. Kısmetimize ne çıkacak? Olanları bir gün önce bahçemi suladım arkadaşlar. Suladım, yani yaştı, girmedim. Bir günde inanın ne kadar da büyümüşler. Bakın.
Allah bereket versin demişler. Ne demişler? Allah'ın ambarına sen at da Allah sana verir. Biz de Allah'ın ambarına attık. İşte salatalarımız bu kadar topladık. Gördüğünüz gibi 3 kök var hemen başlarında. Bunlar yer salatası. Birkaç da sırık salatam var. Onlardan da topluyorum. Birazcık da biberlerimden toplayayım. Bakın çıtır çıtır. Çıtır çıtır sarı biber. Bunların turşuları çok güzel oluyor. Kuracağız. Bol bol turşumuzu kuracağız. Dolabımıza saklamalık koyacağız. Melemenlik yapacağız. Geçen sene yapmıştım melemenlik, göstermiştim. Hatta videosu kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Turşuların da çeşit çeşit turşum kanalımda hepsi vardır. İsteyen bakabilir diğer tariflerime de. Şöyle biraz da biberlerimizden toplayalım bakalım. Harika görünüyorlar. Bakın. İnce uzun uzun uzatırlar kendilerini, dururlar. Tabii hepsini toplamayacağım. Birazcık size göstermek için, yemelik için birazcık toplayacağım. Şimdiden sonra artık biber pazardan almayacağım. Çünkü bunlar bana yetiştirecek. Birkaç kopardığım zaman zaten ufaklar hemen yetişir. Geriden hemen yetişir. Yetiştikçe de çoğalır. Çoğaldıkça artık hani yemeklerde tüketmekten fazla olmaya başladığında turşularımızı kuracağız. Ama şu anda turşu kurmak için erken. Hemen yiyecekseniz kurabilirsiniz tabii ki de turşuyu. Çünkü en iyi turşu zamanı ne zaman derseniz arkadaşlar Eylül ayıdır. Eylül ayı turşu ayıdır. Eylül ayında turşularınızı bol bol kurun. Kışlık turşularınızı tabii ki de hemen yiyecekseniz yapabilirsiniz. Hemen yemelik turşu tarifleri de vardır. Sirkeli biber turşuları vardır. Bunları yaparsınız. Bir gün sonra, yani bugün yap, hatta hemen bile yenir de bir gün bekletin, turşunun suyunu alsın. Ondan sonra sosun suyunu içine alsın, sosunu lezzetlensin. Bir gün sonra tüketin. O şekil turşularımız da vardır. Gördüğünüz gibi biberlerimi topladım işte. Biraz topladım tabii ki de, hepsini değil. Allah yemek nasip etsin herkese. Allah herkese bol bol nimet versin. Gördüğünüz gibi biraz topladım. Daha da büyüyecekler. İlk defa topluyorum. Birkaç gün sonra daha da çoğalacak. İhtiyacım kadar yavaş yavaş toplayacağım arada bir. Allah bereket versin. Ne ekersen onu biçersin demişler. Biz de bunları ektik. Suladık, baktık. Daha da olacaklar. Domateslerimiz de olacak, patlıcanlarımız olacak. Daha patlıcanlar çok küçük. Şimdi Bir tane salatalıklardan şöyle soyalım bakalım nasıl olmuş. Önce bir yıkayalım bakalım önce salatalığımızı. Evet, bir tane salatalığı yıkadım. Şimdi soyacağım ben nasıl yediğimi size göstermek için. Evet, gördüğünüz gibi kendi bahçemizden hormon yok, ilaç yok. İşte kabuklarını soyuyoruz. Bu salatalıklar var ya, bir gün arayla hemen uzuyor. Ben 2 günü falan oldu herhalde. 2 ya da 3 gün bilemeyeceğim ama kocaman olmuşlar. <clears throat> Her sabah bakıp toplamak lazım arkadaşlar. Dün sulamıştım bahçemi. Onları sularken toplamaya elim değmedi. Evet, gördüğünüz gibi şöyle. Hatta bu şekilde de yersiniz. Bakın hiç küçük küçük doğramayı. Şöyle. Evet, tabağımıza koyduk. Tuzunu ilave edelim. Süper arkadaşlar. Sulu sulu harika. Hadi benden bu kadar. Arada sizlere yine bahçemden videolar çekeceğim. Hep birlikte bahçeyi ziyaret edeceğiz. Siz de görün bahçemi nasıl olduğunu. Patlıcanlar olsun bakalım. Domatesler olsun bakalım. Hatta fasulyeleri de ektim de onları göstermedim ben size. Onlar da var ama daha henüz yapmadılar. Bilgiler biz paylaştıkça güzel. Hep birlikte turşular nasıl kurulur sizlere göstereceğim. Zaten kanalımda birçok turşu tarifim var. Hepsi de kendi bahçemde yetiştirdiğim domatesler, biberlerden yaptığım tariflerim arkadaşlar. Bunlar da olsun. Hep birlikte daha bakan bu yaz neler yapacağız neler. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.